İğrençsin.
İğrençsin.
Olmuyor Sıdıkacığım, olmuyor. Yapman gereken şu. İğrençsin. Oysa sen ne yapıyorsun? İğrençsin. E zayıf tabii, olmuyor. Biraz daha böyle dilini yuvarlayarak söyleyeceksin. Sanki ağzına kanca takmışlar gibi yapacaksın ama aynı zamanda midende kelebekler uçuşuyor. Tamam mı hayatım?
Tamam.
İğrençsin.
İğrençsin.
Hah! Olacak, olacak. Yalnız biraz daha çalışmamız gerekiyor. Bunu halledelim, daha inanmıyorum çalışacağız. Bir daha söyle bakalım iğrençsin.
İğ, iğren... Ya deli misin Ezgisu ya? Üf, durduk yere niye akordumla oynuyorsun ki?
Ben teknolojiden uzak bir tatile çıkıyorum Sıdıkacığım. Yanıma yirminci yüzyılda icat edilmiş hiçbir şey almamam gerekiyor. Bir dergide okumuştum. İlginç değil mi?
İlginç tabii de benimle alakası ne?
Çünkü giderken cep telefonumu sana emanet edeceğim. Mevcut ilişkilerimin yürüyebilmesi için birinin ben yokken telefonlarıma bakması ve benmişim gibi konuşması gerekiyor. Biliyorsun ki ilişkiler emek ister, değil mi canım?
İyi de Ezgisu, senin ilişkilerin için senin emek harcaman gerekmiyor mu acaba?
Ama hayret bir şeysin Sıdıkacığım. Yani saçma konuşuyorsun, kalbimi kırıyorsun. Ben ne yapıyorum burada sabahtan beri? Yani benim bu harcadığım emek değil de nedir? Ayrıca senden çok şey istemiyorum ki. Ne olacak? Dalmaç ararsa iğrençsin denip kapanacak. Çisil ararsa aynı şekilde ama daha aşağılar bir tonda. İğrençsin.
Hmm, bir tek iğrençsin demeyi öğrenmem yetiyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki hayır Sıdıkacığım. Herkese aynı muamele olur mu? Tayfun ararsa konuşulacak bir şey kalmadı. Artık tırnak içinde söylüyorum. İstemiyorum pilav yapmak denilecek. Büzge'ye de kocamanlarca kere hayvansın, artı ilk insanların ilkisin denilecek. Botan ararsa da yok, ona konuşma. Haşır da sen yeter. Sıdıka, haşır diyebiliyorsun değil mi canım?
Tabii yani yapabilirim de niye hışır diyoruz ki? Ya madem konuşmayacağız hiç açmasak ya telefonu.
Kızım, telefonu açacaksın ki adamın kontürü bitsin. Niye? Ben nefret ediyorum ondan. Kafan karışmasın hayatım, merak etme. Ben bunların hepsini yazılı olarak vereceğim sana. Hadi çalışmaya devam edelim. Ne söylüyoruz şimdi? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Tekrar et.
İnanmıyorum. Üf, Ezgisu bakalım daha ne işler açacaksın başıma. Kim arıyormuş? Dalmaç. Dalmaç, dalmaç. İğrençsin. Konuşulacak hiçbir şey kalmadı. Artı tırnak içinde söylüyorum. İstemiyorum pilav yapmak.
Ya iğrençsen dedik ya. Demin düşündüm de ilişki emek ister, tamam mı? Sense kocamanlarca kere hayvansın.
Sıdıka! Kız ne öyle ağzı yırtılmış gibi konuşuyorsun ha? Bana bak. Al şu terliğini salak. Bu Ezgisu karısı sana hap falan mı içirdi Sıdıka? Bu telefon kimin, çabuk söyle.
Ya yok bir şey anne, Ezgi'sinin telefonu giderken bana bıraktı, onun yerine ben konuşuyorum.
Kız sekiz yüze hattı mı var bu karının ha? Onun için mi böyle acayip sesler çıkartıp ilişki ilişki falan diyor. Ver kız şu telefonu bana.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Versene kız. Kız versene şu telefonu bana.
Çekilsene.
Sen var ya sen yandın ha Sıdıka.
Tamam, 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 tamam.
Kız siz ne işler çeviriyorsunuz? Kız sen ne işler?
Al bir şey yok anne ya, al tamam.
Ha? Bana bak, bu ayıpçı filmlerde oynayan karılar gibi böyle acayip sesler çıkartıyor hasba. Çekti gitti.
Ha çalıyor. Anne ver, anne ver, anne ver şunu.
Çek, dur bir dakika dur. Bu nasıl bir kere açılıyor? Dur bir ben konuşacağım.
Tamam, dur ben sana açacağım, bir açacağım, bir açacağım, bir dur, bir dur.
Ben konuşacağım ha.
Tamam tamam sen konuşacaksın.
Aç bakayım. Ay kız kız.
Ya anne sadece hışırdatıp kapatacaksın, bak Botan arıyor anne.
Çekil bakayım, ben konuşacağım. Alo oğlum bana bak. Sen utanmıyor musun elin gelini kızlarıyla böyle telefon açıp fingir demeye ha?
Anne.
Pis sapık seni.
Anne.
Terbiyesiz utanmaz. Hadi oradan. Tüh. Oh, oh, oh.
Ne? Ne demek birbirimizi tüketiyoruz? Allah Allah. Demek kadın erkek ilişkisi böyle tanımlanamaz. Bana bak. Sen nereden öğrendin bakayım bu lafları? Hı? Hayır canım, ben söylemiş olamam. Yoksa söyledim mi? Tamam. Tamam neyse. Neyse ben seni sonra ararım. Hadi uzatma. İğrençsin. Sıdıka. Ben yokken sen neler söyledin bunlara telefonda? Hı? Hepsi bir tuhaf olmuş. Ay ben yokken burada cinsel özgürlük falan mı ilan edildi yoksa?
Vallahi ben bir şey demedim Ezgisu. Yani kendi kendilerine öğrenmiş olmasınlar. Belki de bir dergide falan okumuşlardır.
<laughs> İmkanı yok. Ben bir dergide okumuştum. Erkekler dergilerde okudukları şeyleri asla gerçek hayatta uygulayamazlarmış. Tabii erotik dergiler hariç. Onları da ne yazık ki yalan yanlış uyguluyorlar.
Ee, o kadarını ben bilemeyeceğim tabii. Ç- çay içer misin ha? Getireyim mi?
Konuyu değiştirme Sıdıka. Bütün bunlar senin marifetin değil mi? O entel dantel lafların hepsini yoldan çıkardın. Oysa ben aylarca emek harcamıştım onları bu hale getirebilmek için. Bir daha sana telefon emanet edersem ev kızı olayım.
Etme tabii. Hı, ev kızıymış. Ben yitik aşklar emanetçisi miyim? Hayır.
İğrençsin!
Ay.